Bak bak bak. Üstüne su sık. Yeğen. Allah.
Ay dayı hep o var ya.
He, üstüne su sık. Su sık üstüne. Allah şunun güzelliğine bak Allah. Çıkarsana şunu çekişte yavaş yavaş. Etrafını böyle üstüne cel. Yanı yanına yavaş.
Ha, tamam, tamam öyle yapıyorum.
Yavaş. Dur.
Tam yapacağım öyle yapıyorum.
Of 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 şunun güzelliğine bak. Allah kristallere bak. Of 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 ana. Ana şöyle. Heh. Dur. Allah. Oy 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 şunun güzelliğine bak. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Allah ya şu güzelliğe bakın.
Anne gel çeksene.